Acil toplantı çabuk.
Ne oluyor ya?
Derin Mavi'nin oyuncularını yazmış Ece.
Aa nasıl olabilir böyle bir şey?
Vallahi bilmiyorum. Kıraç Bey çok sinirlendi. Hepinizi toplayıp konuşacağım dedi. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Konuşsun tabii. Yani kim yaptıysa çıksın ortaya, böyle şey olabilir mi?
Haberiniz vardır olanlardan. Derin Mavi ile ilgili konuştuğumuz her şey sosyal medyaya düşmüş.
Hayır yani daha hiçbir şey net değil. Kimin oynayacağı belirsiz ama burada konuşulan her şeyi birileri açık ettiği için Ece de yazıp yayınlamış.
İnanmıyorum.
Vallahi ister inan ister inanma Perideciğim ama durum vaziyet bu.
Ben kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum ama bir şey bilen, duyan varsa çıksın söylesin.
Bence de direkt çıkıp söylesin. Ben yaptım desin.
Arkadaşlar konunun ne kadar ciddi olduğunun farkındasınız değil mi?
Bakın arkadaşlar burada birbirimize güvenemeyeceksek birlikte çalışmamızın ne manası var?
Bana niye bakarak söylediniz şimdi Çınar Bey?
Yo ben sana söylemiyorum Emrah'cığım, öyle ortaya söylüyorum ben.
Sonuçta çıkan ilk haberi sen okudun ama.
Yani?
Bilemeyeceğim artık.
Bakın arkadaşlar, Ego Ajans'ta esas olan şey ne? Güven. Öyle değil mi?
Hayırdır Çınar? Ne demeye çalışıyorsun?
Yo bir şey biliyorsan söyle Peride.
Hiçbir şey bilmiyorum Çınar.
Yani bazılarımız gizli gizli fotokopi odasında telefonla konuşuyorsa...
Kim mesela? Kim?
Sen mesela.
Ben ne, ne, ne zaman konuşmuşum fotokopi odasında? Dicle konuşuyor ya. Gizli gizli sürekli.
Hiç de gizli gizli konuşmuyorum. Emrah vardı bütün gün yanımda. Ayrıca ev bakıyorum çok merak ettiysen. Benim kimseden gizlim saklım yok.
İşte senin gizlin saklın yok da bazılarımızın var demek ki.
Kimmiş onlar?
Vallahi ben bilemeyeceğim. Onlar kendilerini bilirler.
Gerçi Feris de odasına kapanıyor bu aralar telefonlar için.
Pardon? <laughs> Sen beni neyle suçluyorsun şu an acaba?
Ben kimseyi hiçbir şeyle suçlamıyorum. Örnek veriyorum sadece.
Kıraç, senin de elinden telefon düşmüyor. Çatır çutur hiç durmadan mesaj atıyorsun.
Yani?
Yani ben bilemeyeceğim. Sen o mesajları kimlere atıyorsun?
Ben asla öyle bir şey yapmam.
Nasılmış canım?
Ben uyarıyorum sadece sizi. Eğer bunu yapanı bulursam...
Bulursak diyecektin herhalde.
Bulursak... Derhal koyarız kapının önüne. Herkes ayağını denk alsın. Hadi şimdi herkes işinin başına.
Jülide, sen bana bir şey mi söyleyeceksin?
Yo, hayır ben size ne söyleyebilirim ki?
Nesi var bunun?
Vallahi ben bilmiyorum Çınar Bey.
Benden mi şüpheleniyor yoksa?
Yani öyle bir şey değil de.
Ee, ne o zaman? Dökül Emrah, söyle ne? Ne? Gel odaya. Hemen dökül bana. Gel buraya. Gel burada anlat her şeyi. Gel. Ne oluyor?
Yani Çınar Bey, şimdi benim bir şey bildiğimden değil ama rolü benim bulmadığımı biliyor.
Söyledin değil mi? Tutamadın çeneni.
Ya yok Çınar Bey, alakası yok. Ben söylemedim. Akıllı kız yani sonuçta. Ne zamandır sizle arasını düzeltmeye çalışıyordu. Siz de ona pas vermeyince.
Emrah'cığım hayırdır ya? Sen ne zamandan beri böyle düşünceli bir insan olmaya başladın acaba?
Ben sevenlerin arasına girmiyorum Çınar Bey.
Nasıl yani?
Yani lafın gelişi. Ayrıca Feris Hanım'la olan ilişkinizi çok iyi saklamışsınız. Vallahi ben bile anlamadım. Bravo.
Ne diyorsun oğlum sen?
Yani diyorum ki bu ajansta yerin kulağı var. Siz de biliyorsunuz.
Ha yok ya, biz Ali'yi ikna edebilmek için uydurduk o yalanı. Yok öyle bir şey.
Tabii tabii.
Ne tabii tabii yok öyle bir şey. Emrah sana yalan borcu mu var? Yok öyle bir şey.
Siz öyle diyorsanız öyledir Çınar Bey, yok.
Evet öyle diyorum. İblis. Yok oğlum öyle bir şey yok. İblislik yapma bak Emrah. Sakın şey yapma insanlara, yok.